Ersin, seni bitireceğiz kanka.
Okey.
on dört level.
Bitireceğiz derken?
Bak herkes retroyu
Oo harbi ya, yükseliyorum.
Oha lan. Her...
alsın, farklı araba almasın.
Ne oluyor lan herkes? Herkes niye yüzüyor?
Yüzüyor muyuz?
Yüzdür, adamı yüzdürürüm kanka.
Oo bir mod var ha burada.
Allah.
Aa, böyle bir şey yok ama ya.
Abi hangi arabacı?
Kanka
Abi
Felsa.
direkt şey ya.
ee, Imorgon.
Retro ne Morgan'ı ya? Retro yazıyor mu bunda?
<laughs>
Imorgon'u aldım. Uf.
Ya var ya yine gittiler hızlı arabayı aldılar
Imorgon, Imorgon, Imor <laughs>
Yok yok
arkadaşlar.
Imorgon.
pardon, alma. Alma alma.
Imorgon. Yok yok. Lan oğlum şey custom değil ki.
<laughs> Alıyorum.
Imorgon.
Ya
Imorgon tamam.
Tamam. Imorgon.
böyle bir şey var mı ya?
Apolloo Imorgon.
Gittiler Emorgon'u aldılar ya.
Bak. O, oyun oyun bozanlık yapma Apolloo hadi.
Ya ben dedim ki size retroyu alın. Yok.
Ya ne retrosu kardeşim, eski püskü şeylerle uğraştırıyorsun bizi Apolloo ya.
Hadi. İzle.
<laughs> Arkadaşlar face to face
Yapıştırın like'ları.
Yeni bölüm, hadi bakayım.
yapıştırın. Hadi bakalım. Alayınızı bitireceğim.
üç iki bir sıfır.
üç, iki, bir.
Ersin aşağı düşme.
bir.
Takla.
Tak.
Ay.
Hop hadi bakayım. Selim
Ersin hayırdır, tur
Hepsi benden hızlı araba
Bey her zaman olmuyor.
bindiriyorsun?
almışlar ya.
Her zaman olmuyor değil mi?
Ersin. Ersin çekil.
Ah!
<laughs> Lan.
Hayır!
Aa, aşağı düştüm ya.
<laughs> Imorgon
Aa!
Lan.
kanka. Mesela araba değil arkadaşlar.
Ya. Ya bırak Allah'ını seviyorsan alayın.
Aa!
Lan.
Selim Bey kaldım ben burada.
Nasıl
Bir el atın.
Yo yo.
kaldın? Kanka dur seni bir aşağı atayım.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Bekle bekle. Kanka çift kişi yapalım gel.
Geliyorum, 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 geliyorum. Aa!
Çift kişi çift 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 çift. Oo!
Oo!
Hepsi birden uçtu. En sevdiğim.
<laughs>
Lan oğlum Ersin.
<laughs>
Ya çekilsene yoldan oğlum.
Kanka.
Abi hani yardım edecektin ya?
Kanka.
Oo, hop.
Lan
Ne oluyor?
Kanka hayır ya, süper.
hayır ya.
Apocuğum, Apocuğum sen bir tur daha at gel.
<laughs> Apolloo şey Ersin, Ersin bir dakika vurma bana. Vurma vurma vurma.
Tamam abi hadi. Hadi yine iyisin bak,
Vur vur.
Adam tur bindirecek.
bu sefer yapmıyorum hadi.
<laughs> Tur bindirecek bize.
Tur bindirelim.
Abi bu bitirecek bizi.
Öyle bir şey yok. Al bunu.
Gel kanka.
Hop, hop böyle
<laughs>
Oğlum beni yine aşağı atıyorlar.
bir şey yok.
Bu araba gitmiyor ya.
Çekil. Apolloo çekil bakayım. Çekil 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 çekil.
Ulan birinciydim. Ha, tamam tamam şu an birinciyim.
Çekil çekil.
Aa ikinciyim.
Tamam.
Aa Ersin ikinci kaldı.
Ersin. Ersin dibindeyim. Geliyorum.
Abi sen nasıl üçüncü oldun?
Evet yarışımız bitti arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Selim Bey üçüncü.
Ya hep bu çirkefin yüzünden ya.
Kanka acaba kol mu
Hemen respawn yapmış. Ah!
Ay.
bozuk?
Lan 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 lan. Oğlum az kalsın düşüyordun.
Ersin Selim Bey'in kolu bozuk mu sence?
Kanka ben kol kullanmıyorum bak.
<laughs> Ya bırak Allah'ını seviyorsan ya.
Hayır, Ersin, Selim Bey'in bozuk herhalde. Oo beyler.
Oo.
Apo dibindeyim.
Sirenlere yakın.
Apo dibindeyim.
E'ye basın, sirenlere yakın.
Yapıştır yapıştır Ersin. Çak bir soldan.
Apo!
Hayır
Apo!
Çak bir soldan.
kanka yapma yapma.
Ay harikasınız.
Apo çık dışarı Apo!
Harikasınız.
Yapma Selim Bey geliyor yapma.
<laughs> Apolloo.
Apo git buradan Apo!
Oğlum üçlü gidiyoruz.
Aa!
<laughs>
Lan git buradan. Bana vurmayın, bana vurmayın.
Aa!
Ersin vurma.
Ulan adam nasıl dayandı?
Dur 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 dur.
Tamam abi.
Hayır.
Dur dur dur.
Abi buradan geçemeyiz.
Tamam.
Yavaş.
<laughs> Tamam.
<laughs> Adam ikili kankalar ya.
Oğlum kıl. Lan oğlum.
<laughs>
Ulan Apo yine baladere var ya.
<laughs> Çok. Oo, rampa araba.
Hop hızlı bir dönüş.
Nasıl döndü ya?
Nasıl ya?
Ersin iki.
Beyler geliyorum.
Kanka izle Ersin.
Kanka çekil.
Oğlum iç içe geçiyoruz. Niye birbirimize çarpamadık lan? Bir ayrıl artık. Ya yapma yapmayın. <laughs> Arkadaşlar.
Oo! Verdim pası.
Ya Apolloo çekilsene önümden
Takla King uçurdu.
Çirkef.
kardeşim.
Hadi bir dönsenize bu yoldan ya. Aa biri daha düşmüş.
<laughs> Ben ben peşindeyim
Kim o arkamdan? Selim. Kanka
Oo, tur
geliyorum.
gel yolu kapatalım.
bindiriyorum.
Ersin Bey tur bindirmesin.
Peşindeyim geliyorum.
Kanka bak.
Evet, şu an biraz sıkıntı olacak.
<laughs>
<laughs>
Ersin gelsene gel iki rampa. Hadi. Hadi buradan bir geç ya. Buradan geç oyunu bırakacağım gel.
Hop!
Kanka. Geçmedi. Bir dakika.
Lan!
Bunu saymıyorum.
Apolloo.
Bunu saymıyorum.
<laughs> Niye saymıyorsun ya?
Geçiyorum ya.
Ne alaka?
Düştün mü kanka?
Düştüm düştüm.
Oğlum.
Allah'tan iyi tamam süper. Oyunu bırakıyordum oğlum.
Lan limuzin niye dönmüyor?
Daha yeni başladık ya. Dur.
Aa, dön
<laughs>
Tur bindirdim yine.
lan dön.
Birinciyim.
Ama ama böyle bir şey yok ki ya.
Abi at onu aşağı.
Apolloo.
Geliyorum belalım. Ay.
Hop hadi
Tamam Selim gel gel.
Lan.
bakayım.
Selim.
Oh.
Sana yapacağım. Uç.
Dur. Düşmedim. İşte bu be.
Nasıl lan? Harbi düşmedi mi?
Düşer düşer.
İşte bu, düşmedim. Düşmedim, düşmedim,
Ersin düşecek
Nasıl?
düşmedim.
kanka.
Sakın.
Aa.
Ersin, Ersin müsaade et. Ne aldın lan?
Arkadaşlar birinciyim.
Tamam abi. Tamam geç abi geç. <laughs>
Tamam.
Sondan.
Bende küçücük bir araba var.
<laughs> Ersin müsaade et. <laughs> Apolloo yine birincisin. Ama sondan. <laughs>
Aa! Ya.
Rüzgarım yetti Ersin'e kanka aşağı iyice
Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Hain Apo ya.
Çok iyi.
Ersin.
Birinciyim.
Gitme gitme lan.
Oy.
Lan.
Nereye kanka?
Aa birinciyim.
Apo ya.
Birinciyim.
Seni ben birinci yaptım.
Hain Apo.
<laughs>
Birinciyim.
Ya.
Süper.
Beni üçüncü yaptı ya.
Ya kanka az önce
Apo sen
Bitireceğim sizi.
de sen beni yaptın.
bittin.
Aa.
Sizi bitireceğim oğlum.
Arkadaşlar Apo var ya, dayak istiyor.
Ya tam çirkef ya.
Ah! Yine düştüm.
Selim düş.
Oo, bittiniz oğlum siz.
Ay.
Ne geldi? Tank mı geldi?
Lan.
Oo, kamyon.
Oğlum bir dakika bu ne oldu? Dik kaldı benim kamyon. <laughs> Kanka benim kamyon dik kaldı.
<laughs>
Tövbe yarabbim
<laughs>
Aa, aa, aşağı düş.
ne oluyor ya? <laughs> Dur dur.
Düş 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 düş.
Kanka biraz biraz bekle öyle.
Düş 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 düş.
Kanka sen buradan geçemeyeceksin Ersin.
Ersin gel. Ersin geç geç.
Gelene bak yalnız.
Ersin geç geç.
Allah Allah onu
Neyle geliyor?
<laughs>
öyle.
Dur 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 bir vurayım dur. Ah.
Gel gel gel
Ulan yine birinciyim
Lan oğlum
kardeşim.
be.
gelen çarpıyor giden çarpıyor. Üçüncü olacağım
Gel
<laughs>
dur.
vur. Gel vur hadi gel.
<laughs> Hayır hayır kardeşim.
Gelen vurdu.
Ersin barışalım.
Giden
Kanka yapma.
Gel hadi vur gel.
vurdu.
Gel vur hadi.
Yapma.
Abi ben buna yardım ediyorum ya.
<laughs>
İttir
<laughs> Gidemiyor.
Ya etme etme.
ittir kanka. Evet evet.
Etme etme.
<laughs>
<laughs> Yardım etme.
Ya buna çarpamıyorum.
Oğlum bu ne? Bu, lan oğlum kamyon çok zor geçiyor buradan.
Ersin bir şey söyleyeceğim. Sana bir teklifim var kanka.
Heh söyle.
Selim Bey şu arabayı değişsin de buradan bir geçsin, kamyon nasıl geçecek bakalım, iki kamyon.
<laughs> Öyle mi canım?
Kilitleyelim mi yolu?
Lan iki kamyon mu?
Hadi bir geç.
Abi sıkıntı büyük.
Kanka bak içi, şimdi böyle geçersek spamlı arabasına denk gelir. Beklememiz lazım Ersin.
Hadi.
Dur yolu vermeyelim. Düşsün aşağı kanka.
Lan nasıl ya?
Kanka benim geçmem lazım. Birinci olmam gerekiyor.
Bekle oğlum bekle.
Nasıl ya?
Aa.
Onu bir aşağı atalım.
Gelin oğlum gelin.
Tamam.
Ben geçmiyorum.
Oğlum hadi gel ya Selim.
<laughs> Gel, hayır hayır.
Gel gel.
Öyle bir şey
Gel
Lan Apo,
yok, öyle bir şey yok.
Ersin.
Apo sola git, ben sağa geçeyim.
Tamam tamam.
Sola geç, sola geç.
Aa!
Hadi.
Aynen.
Aa geçtim.
Aa!
Lan geçti yılan Selim.
Geçti.
Ulan Apo ya. Apo
<laughs> Oğlum
Kanka ya.
dayak yiyeceksin ha.
Sana güvenemedim.
efsane bir geçiş.
Lan nasıl güvenemedin?
Efsane bir geçiş.
Sağda ben vardım.
<laughs> Vallahi yılan Selim oldu ya.
Efsane. Yılan. Kankacığım sıkıntı yok. Her türlü. Lan.
Ah be Ersin.
Kanka bas bas.
Son anda geçtim be.
Bizi bitirdin ya. Adam birinci oldu yine.
Allah oldu.
Oo.
Alacağım o birinciliği. Tur
Alamaz.
Beyler bittiniz.
bindirmeye geliyorum.
Beyler bittiniz.
Selim Bey bak az önce geçtim yılansın
Beyler
Apo bir tane vur.
sen.
bittiniz.
Yapma yapma.
Beyler bittiniz.
Yapma. Yapma kanka yapma.
Al bunu. <laughs>
Ya Ersin geçti ya.
Hop.
Ya arkadaşlar ya. Hep benim üstüme oynuyorlar ya.
Kanka. Önden gitmeyecektin kanki.
Ya ne alakası var?
<laughs>
Arkadan gitsem yine bana vuracak. Oğlum, ben o tankı almayacağım.
Apolloo gel buraya.
Size var ya bela almaya geliyorum.
Gel buraya canım.
Gel.
Apo sen ağlıyor musun ya?
Gel gel gel. Al.
Ersin bakayım daha alamadın ya. Bir dakikam var.
<laughs>
Bir dakika sonra kanka. <laughs> Süreli alıyoruz.
Gel gel.
Gülüşe bak ya. Yürü git.
Apolloo gel.
Hayır hayır. Oh sıyrıldım.
Gel buraya. <laughs>
Vay Apo'cum.
Ya birini geçsem diğeri Ersin.
Apo'cum hoş geldin Apo'cum.
Ersin yapma. Yapma ya. Arkadaşlar bunlar nasıl hain ya.
Apollo'ya ızdırap olacağız. Ama yapma yapma.
Ya vur onu vur onu vur.
Ya aa kendi düştü.
Aa!
Adam tankı aşağı attı lan.
Lan tank aşağı.
Dur ben de onu aşağı atayım.
Ah.
Yürü git lan.
Ya abi gözünü
Ha.
Kanka
<laughs>
seveyim ya.
ben kendimi aşağı attım. Ben kendimi aşağı.
Ama Apolloo.
Kanka ben de onu attım.
Ya böyle bir çirkeflik yok ama ya arkadaşlar.
Ersin.
Abi niye yoluma çıktın ya?
Ersin.
Efendim?
Kanka anlaşalım bak.
<laughs>
Yapma.
Ersin.
Yapma kanka.
Tamam kanka.
Yapma. <laughs> Allah için yapma ya.
<laughs> Süper. Lan.
Vur onu.
Lan işte bu geçtim be.
Geçirtme Selim'i.
Kanka aradan geçti.
İşte bu be.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
İşte bu be.
Hile var ya.
<laughs> Öyle bir
Tek attı.
Bunlar bana oynuyor arkadaşlar ya.
şey yok. Ağla Apolloo.
Apo'ya gelince geçir. Şey aman. Şey aradan geçsin.
<laughs>
Bu nedir ya? Ersin bir git kanka.
Ağla.
Aa!
Bela oldu ya.
Ee, Apollo'cum
<laughs>
Kanka dur beraber gidelim ya.
ağla kardeşim.
Apocuğum bak.
Gel gel. Apo gel.
Ya bırak Apo'cummuş. D N F Ersin. Yürü git.
<laughs>
Ya yine attı ya. Bunu bindirdi.
Tur bindiriyorum.
Bak adam hangi arabaya geçti kanka.
Evet.
Gördün mü?
Tur bindiriyorum.
Heh.
Nerede?
Bak arkana bak arkanda.
Nerede? Atalım aşağı.
üç tur attı bize. Yürü git ya.
Kanka arkama bakamam. İşim var, arkama bakamam.
<laughs> İndir indir.
Hadi git hadi.
Aa!
Aa çok kötü.
Lan.
Ya Ersin nasıl düştün ya?
Hayır ben şimdi tank
Abi.
Lan çabuk.
almadım arkadaşlar. Bu
Şurada beni.
Ya lan sakın.
yarış bak önemli değil sıralama. Neler yapacağım izleyin.
Sakın sakın.
Hadi bakayım.
Sakın sakın.
Aynen Selim abi yap bir şeyler kanka. O sana
Yok
Sakın sakın
çok...
ya.
sakın sakın sakın.
<laughs>
Ya dur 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 dur.
Sakın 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 sakın.
Hadi vurmam lazım.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Ersin gel.
Oy.
Hadi.
Ya ucunda ya.
Şu bir. Ucunda kanka.
<laughs> Ya hayır ya. Aradan çok temiz geçmem lazım. Kanka arkanda.
Kankacığım görüşürüz kardeşim.
Lan sıyırdı beni ya. Ya arkadaşlar.
<laughs> Görüşürüz. Ay yaparsın. Ya abi yapma bunu ya
Oho helal kanka Ersin.
Hadi
Geç kanka.
Ersin.
Lan.
bakayım geçtim kanka, tamamdır.
Ersin gel buraya Ersin.
Arkadaşlar şimdi izleyin.
Gel gel.
Gel abi. Gel abi.
Al bunu. Ah ah.
Abi al. <laughs>
Ay. Ya ama böyle bir
Abi.
Ee beyler daha da nasılsınız?
çirkeflik yok ya.
İyi misiniz?
Yanlış kişiye tur bindiriyorsun abi.
Oo sıkıntı yok.
İyi misiniz?
Sıkıntı yok.
Keyifler nasıl?
Keyifler iyi de kanka yo- yolu mu tıkadın, ne
Ee, Apolloo sakın yapma.
Kanka ben bir çay içiyorum ya bir dakika.
yaptın?
Lan yapma bunu işte bak bana yapma. <laughs>
Apo çekil Apo.
Lan oha rampayla attı beni. Ayıp ya.
Her çay içiyormuş adam.
Abi tankı nasıl atıyor ama ya arkadaşlar.
Afiyet olsun Apolloo.
Kanka Selim geliyor yakala yakala.
Sakın
Eyvallah.
Ben de.
sakın. Sakın sakın sakın.
Aa, o hangi araca geçmiş?
<laughs>
Oğlum ben tur bindirdim ya.
Kanki. Tur bindirmiş lan.
Hala.
Lan.
Sana bin şey evet kanka.
Ah.
Yakala onu. At aşağı at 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 at.
Ben yakaladım.
Sakın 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 sakın.
Sıyrılıyor bak. Bırakma bırakma geliyorum.
Sakın sakın.
O buradan çıkamaz. Çıkamaz.
Lan sakın.
Çıkamaz. Ben de çıkamıyorum.
Bırakma
Kanki ben de çıkamıyorum.
Ya ne yaptın?
geçiyor Kanka. Çıkamıyorsunuz mu?
Yok çıkamıyorsun.
Ya abi gözünü seveyim ya.
Tamam F'ye basılı tut. Hadi güle güle.
Ha, kurtar bizi.
Ya.
Ya abi gözünü seveyim ya.
<laughs> Kanka seni kurtarayım mı Ersin?
Ersin bir bırak geçeyim.
Ha Ersin.
A- Apo beni, ben iyiyim Apo ben iyiyim.
Tamam iyi.
<laughs>
Çabuk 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 çabuk.
Kanki geliyor.
Arkadaşlar.
Geliyor.
Lan sakın oğlum bana oynamayın.
Kapat yolu limuzinsin.
Bana oynamayın bak.
<laughs> Ya bak yürü git. Kanka tut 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 tut.
Kanka ben soldayım.
Birinci adam.
Oh!
Birinci lan oha oha.
Oh!
Belim kırıldı lan.
Ya Apo ya.
<laughs> Herkes
Abi bu Apo
Oğlum çalım attı.
Pro Selim yazsın.
var ya.
Herkes Pro Selim yazsın.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi kanka? Harbi Messi çalım oldu.
<laughs>
İki kişinin belini kırdı.
Kanki kaçıyor.
Kaçsın.
Kaçıyor.
Lan nasıl ya?
Kaçamadı. Attım aşağıya.
At, attın mı süper.
Ya ama böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya.
Hadi benden kaçtı. D N F Apolloo senden nasıl kaçıyor bu adam?
<laughs> D N F Apolloo.
Pardon? Gel. Gel Ersin gel.
Üçüncüsün.
D <laughs> N F Apolloo.
Gel oğlum gel. Sen kaçıncısın?
Ya Apo sana demedim. Oğlum sana demedim.
Ha? Kaçıncısın oğlum?
Lan sakın sakın. Apolloo sakın.
Ben ikinci.
Kanka ona dokun, ona dokun.
Sakın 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 sakın.
Ambulans Selim. Ambulans Selim.
Ah. Ah.
Uçtular mı? Kanka bir itiraf edin, ne oldu lan, arkama bakamıyorum.
Hayır hayır düşmedim. Ya ama son anda be.
Ersin düştü mü acaba limuzinden ya?
Lan ben buradan nasıl geçeceğim? Kanka daha şeye düşemedim. Onu merak ediyorum.
Niye düştü?
Çabuk.
<laughs> Aynı yerde misin?
Çabuk çabuk çabuk.
Aa geçtim, tamam geçtim.
Tur bindireceğim.
Aynen takla attırdın ya.
Tur bindireceğim. Tur
Allah
<laughs>
bindireceğim.
Allah. Tur bindirme.
Kanka tur bindirmeye çalışıyor.
Kanka yakala onu.
Kanka iki tur bindirdim zaten de üçüncüye uğraşıyorum şu an.
Yakala bak, yakala yakala.
<laughs>
Kanka yakalıyorum. Yaka o ne ya? Onunla zor.
Ah be, kaydı açmayı unutmuşum ya Selim.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan Apolloo. Ersin'im görüşürüz.
Kanka vur ona Ersin, sen düştün lan.
Kaydı açmayı
<laughs>
Kanki aracına baksana dev gibi ya.
unutmuş ha, güzel.
Ya ah be Ersin. Tur bindiriyorum.
Lan sakın.
Kanka minnacık bir şey aldı, vur ona.
Sakın.
Minnak.
İşte bu be.
Allah.
Ya Apo ya.
Yakalarsın yakalarsın.
Arkadaşlar bu noob'larla
<laughs>
Lan.
oynamayın ya. Bu noob'larla oynamayın harbiden ya.
Ya.
Bu kadar noob olmaz ki bir
Lan Apo bizi bitirdin Apo.
Dur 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 Ersin dur.
insan ya.
Apo çekil.
Bir insan bu kadar noob olur mu ya?
<laughs> Dur bırak.
Apo çekil ya.
<laughs>
Lan sıkıştım. Ya Er.
<laughs> Nasıl ya?
Oo beyler.
Teker dönmüyor. Ha geçtim.
Hadi rampa mı aldı acaba?
Selamun aleyküm.
Ne aldı bu ya?
Nasılsınız?
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Gelin.
Aa tank almış.
Gel gel.
Kanki.
Tank mı?
Evet.
Ah!
Selim Bey az önce yaptıklarımı unutabilir miyiz? Yeni bir başlangıç kanka.
Yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Kanka yeni diyorum bak, yeni.
Öyle bir şey yok. Yeni başlangıç.
Kanki.
Ne demek yeni başlangıç?
Direkt kafa at ona. Kafa at kafa. Kafa at kanka.
Ya bırak beni, bırak beni.
<laughs> Bırak beni.
<laughs> Ya abi hep bana çalışıyor ikisi birden ya.
Beni bırak.
<laughs>
<laughs> Kanka gel gel.
Ayıptır ya. Ersin geliyor. Ersin geliyor bak arkamdan
Gel gel. Gelsin gelsin.
Apo vur bir tane.
sana vuruyor.
Apo bir tane vur.
Gelsin.
Ay Ersin git Allah için sen bırak.
<laughs>
Lan Apo ben tutacaktım onu Apo.
Ya abi bu nedir ya? Hedef vermeyeyim ya.
Ulan ya arkadaşlar.
Vursan, vursan tutuyorum adamı ha.
Bunlar acayip noob ya.
Ya ben böyle bir şey var mı ya?
Almış.
Bunlar acayip noob ya.
Rampa mı o?
Rampa araba rampa gel gel.
Kaç.
Gel gel
Kanka.
Rampa mı?
gel. Ersin gel.
Kaç kaç.
Rampa geliyor. Hayır.
Ersin rampa arabadayım gel.
Hayır hayır.
Hayır.
<laughs>
Rampa arabadayım oğlum.
Kanka arkamda.
Arkadaşlar bu nedir? Kanka bitir onu.
Seni bitireceğim.
Kanka galiba rampa değil lan, minnacık bir şeye benziyor ha.
<laughs> Yalan attım oğlum. Yalan attım.
Aha!
Kanka vur onu, vur bak minnak go kart ya Ersin arkana bak ya.
Rampa değil bu. <laughs> Ama şimdi rampa araba.
Ah be kanka.
Kanka rampa aldı. <chuckles>
Ama şimdi rampa araba. Gel ambulans Apolloo gel.
Apo sen bittin Apo.
Gel gel gel.
Oğlum.
Kaçma oğlum.
Adam çok hızlı geliyor. <chuckles>
Kaçma oğlum. Gel buraya. Buraya gel.
Hayır hayır dur dur.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Dur dur.
Öyle bir şey yok.
Dur kanka.
Gel gel. Böyle bir şey yok.
Ah be. İyi kaçtın Apo.
Arkadaşlar. Arkadaşlar birinciyi alkışlayın.
Ya nasıl ya?
Adam finish yaptı Ersin ya.
Tur bindirdim. Beş tur üst üste.
D N F Ersin ya. <laughs> Lan bir git kanka. <laughs> Ya bak beni aşağı attı.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
Beyler D N F'leri izleyelim şöyle bir ya. Çay mı içiyordu kanka sen? He?
Kanka çay içiyordum.
Ha? Cicimen. Cicimen.
Ya bu ne ya? Ne
Oho!
Oha.
yapıyor?
<laughs>
<chuckles> Apo bir bakayım sana.
<laughs> Ulan Apolloo. Noob.
Ha aşağı düşmüş tamam.
Noob. Noob.
Ya Apo noob musun ya?
Noob. Noob.
Bu
Ya kanka.
Noob.
ne ya?
Bak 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 Ersin'e bak ne yapıyor.
<laughs> Ersin.
Ah! <chuckles> Abi
<laughs>
<laughs>
çok fena manevralar yapıyor bak.
Kanka o tankı ben
Ya Ersin.
Uçacak.
Aha tamam. Geçtim geçtim
Oha kaçtı lan adam.
Oo kaçtı.
geçtim.
Kaçtı. Birinci neyse birincilik gitti zaten. İkincilik gelecek.
<laughs> Kanka benim olduğum yerde siz daima iki ve üç numarasınız.
Birinci belli kanka. Ah be Selim
Ay.
Ya öyle bir şey yok ya.
ya.
Hep Apo yüzünden ya.
Ama teaming yaptınız ya arkadaşlar. Vallahi yazın yorumlara ya.
<laughs>
İkisi birden bana oynamadı mı?
Ya biz teaming yaptık. Yapamadık hatta.
Ha.
Olmadı. <chuckles>
Oğlum ikiniz teaming yapmaya çalıştınız olmadı yani.
<chuckles> Ya Apo yüzünden ya.
O, o, o kadar yani.
Nasıl fake yiyor var ya.
Yorumlara yazın. Apolloo direkt eker ya.
Hadi gel.
Ya.
Gel hadi.
Sen güzel kaçarsın bunda ya.
Gel.
Lan.
Fake Yekin.
<laughs> Güzel, güzel kaçtı.
Ay rampayı aldı, ikinci olacak şimdi ya.
<laughs>
Değil mi lan,
Eyvallah eyvallah çocuk.
Apolloo.
rampayı mı aldın Ersin?
Apolloo Allah'tan üç kişi oynuyoruz kardeşim.
O takla yavaş yavaş gitsene kanka.
on kişi oynasaydık onuncu olacaktı ya.
Kanka. Oo, hadi bakayım.
Kanka rampayla geliyor adam. Ne yapayım ya?
Apo bekle, Apo bekle.
Oy. Kanka yapıştır yapıştır yapıştır.
Apo bekle.
Al bunu.
Apo kendine iyi bak.
<laughs> Bari dedim ikincilik şey olsun.
Lan niye düşmüyor?
Lan oğlum sen turu bitir Ersin, ne yapıyorsun?
<chuckles> Abi şunu bir kez daha uçurayım ya.
Gelecek beni de al. Kanka. Hadi bir uçur beni ya.
<chuckles>
Gel. <laughs> Bak bak.
Ersin ne yapıyorsun ya?
Gel. Abi ben zaten ikinciyim.
Hain.
Şimdi bak ne yapacağım ona. Selamünaleyküm.
Oo!
Hadi bakayım.
Adam ızdırap oldu.
Kanka bir tur daha uçurman yok mu?
Bir tur daha. Allah ben uçtum.
Adam, a, adam ızdırap oldu.
Aha adam uçtu. Adam uçtu. Güzel güzel.
Arkandayım.
Yok oğlum güzel değil, kötü oldu bu.
Niye?
<laughs> Daha hızlı gelecek şimdi.
Ya arkadaşlar vallahi bu videonun hakkı bu değil ya.
<laughs>
Ben birinciyken gördünüz. İkisi birden
Ya bırak.
Ya niye
bana oynadı ya.
Bırak Allah'ını seviyorsan ya.
ağlıyorsun? Ha?
Kanka dur.
<laughs> Allah Apolloo.
Daha gözlerim dolmadı.
Allah.
Aa, o yerinde kaldı. Bir dakika. Bekle hızımı alıp geliyorum.
<laughs> Kardeşim.
<laughs> Hayır lan hayır. Hızımı alıp geliyorum.
Apolloo kimmiş birinci duyamadım da ya. Bir şey mi dedim birinciyle alakalı?
Selim.
<laughs> Oha.
Apo! Ah!
Aha şuna geçtim.
Geçti geçti. <laughs>
Neyse ben birinciliğe gidiyorum.
Hani yapacak bir şey yok.
Yapıştır Ersin hadi.
Arkadaşlar.
İkincilik kardeşim.
Kanka kendine iyi bak. Hop.
İkincilik kardeşim.
Vay be.
Birincilik diyor adam ya.
Ya ikinci, i-, ikinci arasında birinci abi.
Arkadaşlar yirmi
Burada da olsun.
<laughs>
saniyem var. Rahat rahat videonun kapanışını şöyle bakalım.
<laughs>
Ulan ya. <laughs>
Yazıklar olsun.
Arkadaşlar Apo'ya bakın ya.
İki kişi bir olmuş bana oynuyor ya.
Apolloo. Arkadaşlar şu an Noob D N F'i izliyorsunuz.
on beş saniyesi var.
Yani yani Apolloo bu kadar ağlama be kardeşim.
Böyle bir şey var mı ya?
Noob'sun işte.
Kornaya basıyorum, susun. Bak sesinizi bastırayım.
<laughs>
Korna.
Noob.
Kanka dört saniye yapabilirsin sen ya.
Kanka havada atacağım kendimi.
<laughs>
Bak havada D N F, havada D N F. Havada. <laughs>
Ve birinci her zaman olduğu gibi Takla King
Arkadaşlar.
Çirkef Selim.
oluyor.
Evet, Çirkef Selim.
<laughs>
Arkadaşlar bence Çirkef Selim. Ersin sence?
Ya bir de kendilerine bin dolar yatırmışlar. Yuh!
Ya paradan düştük
<laughs>
Ola ben yine bir şeyler kopardım kendime ya.
ya. Bari zardan düşseydik.
Onları da sövüşledim.
Neyse.
Onları da sövüşledim.
<laughs>
Abi var ya Apo'ya dua et ha. Harbi diyorum.
Ya bırak, team iki yaptılar hainler.
Apo'ya dua et. Birinci olduysa bu maç Apo sayesinde.
<laughs> Kanka siz siz teaming bile yapamadınız ya.
Bu D N F sayesinde şuraya bak.
<laughs>
Evet yapamadık işte o yüzden. Apo yüzünden ya.
O zaman yapıştırın like'ları arkadaşlar.
Yapıştırın arkadaşlar beğenileri.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmak için buraya tıklayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda aşağıdan bana yorum da yazabilirsiniz. Yüzlerce farklı içeriği barındıran kanalımı gezebilir veya yandaki videolardan birine tıklayabilirsiniz. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin.